Hemen köpükleyelim duvarla.
Sıkmak iyi olur.
Abi güzel bir öneri de. Eyvallah Mustafa abi. Murat abi bir toplayayım öyle.
Yatıyorum saatini Hafize.
Teşekkür ederim ya.
Gel
En iyisi.
Öyle kalacak.
beraber yatalım.
Doğum günüm değil ama bugün ha.
Yatıyor zaten kanepenin üstünde adam. Uzanıyor zaten.
Ya ben evdeyim şu an. Dedim evde bir deneyeyim.
E ne yapsın adam, konuşmasın da mı yani?
Şimdi işte rahat sordular. Ne var ne yok, neler yaptın yayın yokken bize de soru sor.
Merve şu Halil'i de gönder.
Evet soru sorayım. Yayın yapmadık yaklaşık dört gün beş gün.
Halil Söğüt'ü gönder. Direkt engelleyin hatta onu.
Ne yaptınız o süreçte, nasıldınız?
Dıktığımı.
Sınava gireniniz var mı? Teşekkür ederim. Mustafa Reis, Kral Musti teşekkürler.
Emos aleyküm selam aleyküm selam. Düşmedi yazın.
Aleyküm aleyküm selam ablacığım. E, selam verenin tabii ki alırız selamını. Tamam gülüm.
Yapalım mı?
En güzeli.
Ee, yarın da yapalım mı? Hayır.
Nasılsın Huriş Hanım demiş Emos.
Neyse rutin zaten P K atıyoruz.
İyiyim, teşekkür ediyorum.
Sıkıntı yok. Yarın düz yazdırayım söz demiş.
Sivas'tan selamlar abla.
Yok biz takılıyoruz.
Aleyküm selam. Sivas'a da bol bol selam olsun.
Orhan bacım biz seni çok sevdik.
Anneannenize abi.
Doğa, doğasın. Eyvallah Yusuf'cum.
Yok takmam ya. Takım takmam da yani e, o yazdıklarla yani ne gerek var yani, onun için diyorum yani. Bu dünyada kim aç kalmış da yani. Kimse açlığından ölmez yani. Hiç açlıktan ölen var mı? Hiç yok.
Şu Burak Çilingir'i de atın. Gönder Burak'ı da. Haklıysa gideceğim o zaman o adamın yanına. Tamam mı Burak? Ha?